Malumunuz olsun ki kahraman askerlerimiz İslam aleminin göz bebeği olan Medine'yi son fişeğine, son damla kanına ve son nefesine kadar muhafaza ve müdafaya memurdur. Buna askerce, Müslümanca and içmiştir. Bu asker Medine'nin enkazı içinde kızıl bir kefenle gömülmedikçe Medine Kalesi'nin burçlarından ve Mescid-i Saadet minarelerinden Türk'ün al bayrağı alınmayacaktır. Buyurarak kıtlıkta çekirge yese de Müslüman toprağını kafire teslim etmem diyen Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa ve Medine Müdafaası. Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on yedide Mısır'ı fethetmesiyle birlikte kutsal topraklar dediğimiz Hicaz bölgesi Osmanlı yönetimine geçti ve bu bölgenin idaresi emirlere bırakıldı. bin sekiz yüz kırk bir yılına kadar emirlerin yönetiminde olan bölgeye valiler atanmaya başlanarak merkezi otoriteyi kuvvetlendirmek amaçlandı. on dokuzuncu yüzyıla kadar huzur ve güven ortamının bulunduğu bölgede Arapların, özellikle İngilizlerin kışkırtmasıyla isyan etmek için fırsat kollar hale gelmesi bu ortamı yavaş yavaş yok edecekti. Fahrettin Paşa'nın bölgeye tayin edilmesi ve bu tayinin sebepleri şu şekildeydi. on yıl boyunca eşi ve oğullarıyla birlikte İstanbul'da mecburi ikamete tabi tutulan Şerif Hüseyin, bin dokuz yüz sekiz yılında Mekke Şerifi unvanı ile Mekke Emirliği'ne tayin edildi. Ancak bir zaman sonra Şerif Hüseyin'in hareketlerinden şüphelenen İstanbul hükümeti onu izlemeye aldı. Durumu kontrol etmesi amacıyla bölgeye vali olarak Vehbi Bey görevlendirildi. Hal böyle devam ederken Osmanlı Devleti Birinci Cihan Harbi'ne girdi. bin dokuz yüz on dört tarihinde Şeyhülislam Ürgüplü Mustafa Hayri Efendi cihat ilan ederken amaç Rusya ve İngiltere yönetimindeki Müslüman tebaaları ayaklandırmak ve bu devletleri güç duruma sokmaktı. Kendisine Birinci Dünya Savaşı'na girdiklerini haber veren Vehbi Bey'e Şerif Hüseyin şu karşılığı vermekten geri durmayacaktı. Haki payi şahanelerine arz ediniz. Bu harpten mağlup olarak çıkacaklardır. Payitahtı seniyyeleriyle birlikte nice vilayeti şahaneleri de kaybedeceklerdir. Fakat biz yüzyıllardan beri hanedanlarının lütuf ve nimetleriyle perverde olduğumuz için Şahsı Hümayunlarına Mekke'de her zaman bir mekan bulunacaktır. Sonrasında İngilizlerle anlaşma yapan Şerif Hüseyin bir yandan İngilizlerle işbirliğini sürdürürken bir yandan da Osmanlı'yı kuşkulandırmamak için iyi ilişkilerini devam ettirmeye çalışıyordu. Ondan istenilen kuvvetleri göndereceği vaadinde bulunsa da türlü bahanelerle geciktirmekteydi. Ve ünlü İngiliz ajan Lawrence Şerif Hüseyin'le ilgili şunları söylüyordu. Şerif Hüseyin son derece duygusal olan ve inandıkları şeylere sezgisel olarak kaptırıveren Araplara iyi kalpli ve kendi kendilerine yetebilecek kaynakları olduğuna inandırmakta gerçekten büyük bir başarı göstermişti. Ardından bizimle işbirliğine girişerek doktrini ve düşlerini silahlarımızla ve paramızla gerçekleştirebileceğine inandırmıştı bizi. Kabileleri bağımsız bir Arap devleti kurulacağına ve kendilerinin de bu devletin yönetimine katılacağına inandırmışlardı. Yaşanılan bu olaylar neticesinde Cemal Paşa on Mayıs bin dokuz yüz on altıda ihtiyat tedbiri olarak Fahrettin Paşa'yı Medine'de görevlendirdi ve Fahrettin Paşa verilen görev sonucunda yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on altıda Medine'ye vardı. Fahrettin Paşa'nın Medine'ye varmasının akabinde Şerif Hüseyin'in oğulları Faysal ve Ali onu hararetle karşılamışlar ve Hamza Mescidindeki karargahta yemek verdirmişlerdi. Şerif Faysal ve Şerif Ali'nin paşayı bu kadar hürmetkar karşılamalarının nedeni planlarının ortaya çıkmamasını istemeleriydi. Ardından Şerif Hüseyin, Enver Paşa'nın yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı tarihli telgrafını bahane ederek kendisine güvenilmediğinden hükümet nazarınca yeri belli olana kadar oğullarıyla ve kuvvetleriyle Medine'den ayrılacağını bildirdi. Bu durum adı konulmamış isyanın başlamasıydı. Cemal Paşa, Fahrettin Paşa ve Medine muhafızı Basri Paşa'dan aldığı bilgiler üzerine üç dört Haziran gecesi yüz otuzuncu Piyade Alayı'nı, bir makineli tüfek bölüğünü ve dağ bataryası ile iki telsiz telgraf postasını Şam'dan trene bindirerek Medine'ye yolladı. İngilizler Şerif'i destekleyerek emellerine yavaş yavaş ulaşmaktaydılar. Çünkü gönderilen bu destek birlikleri İngilizlere karşı kanal harekatında kullanılmak üzere tertip edilmiş birliklerdi. Sonrasında asiler harekete geçerek beş altı Haziran bin dokuz yüz on altıda Medine'yi ele geçirmek için karakollara saldırsa da önceden tedbirini alan Fahrettin Paşa asileri mağlup edecekti. Ancak İngilizlerin desteğini almaya devam eden Şerif Hüseyin, isyanın yayılmasıyla birlikte Mekke, Cidde ve Taif'i ele geçirdi.
Gelişen hadiseler neticesinde Fahrettin Paşa on dört Haziran bin dokuz yüz on altıda Medine Muhafızı Basri Paşa'dan kumandayı devralmış ve bu tarihten itibaren Medine savunmasını düzenlemeye başlamıştı. Çıkan isyan üzerine Osmanlı Devleti Şerif Hüseyin'in yerine emir olarak Ali Haydar'ı tayin etmişti. Lakin Filistin ve Sina cephesindeki gelişmelerin İngiliz lehine cereyan etmesi, Mekke'nin geri alınamayacak olması, Hicaz Demiryolu ikmal gücünün yarısının Medine'ye ayrılması, Medine'nin boşaltılma düşüncesini doğurmasıyla dört Mart bin dokuz yüz on yedi tarihinde Fahrettin Paşa'ya Medine'nin tahliyesi için gerekli önlemleri alması bildirildi. Bunun üzerine Fahrettin Paşa, Cemal Paşa'ya şu mesajı iletti. Şartların Medine'yi boşaltacak kadar ağır olmadığını, fakat Medine'de bir piyade alayı ile bir bataryanın bırakılması ve bu kuvvetleri yaşatacak kadar erzakın bırakılması halinde Medine'yi sonuna kadar savunacağını bildirdi. Bunun üzerine yapılan istişareler sonucunda tahliye kararından vazgeçildi. Birçok sıkıntı ve problem varken bu durumda dahi paşa mukaddes emanetleri düşünmekten geri durmayarak yapılacak herhangi bir yağmaya karşı Medine'de bulunan kutsal emanetlerin başına bir şey gelmemesi için İstanbul'a göndermeyi teklif etti. İstanbul hükümeti sorumluluğun kendisinde olması şartıyla bu teklifi kabul etmesi üzerine Fahrettin Paşa bir komisyon kurarak tek tek kontrol ettirdiği emanetleri iki bin askerin koruması altında İstanbul'a gönderdi. Ve Fahrettin Paşa elinde kalan az bir kuvvetle Medine'yi müdafaya devam etti. bin dokuz yüz on yedinin son aylarından itibaren demir yoluna yapılan saldırılar ikmal sevkiyatını sekteye uğratmıştı. Ayrıca İngilizlerin Arap kabile şeyhlerine altın dağıtması, Osmanlı'nın yeterli altın ve parayı gönderememesi Medine ve çevresinde erzak teminini fazlasıyla güçlendirmişti. Kıtlığın ve erzak durumunun sıkıntıya girdiği bu dönemde meydana gelen çekirge istilası üzerine Fahrettin Paşa'nın askerlerine yaptığı şu konuşma Medine müdafasının ne zorluklarla yapıldığını gözler önüne sermekteydi. Çekirgenin serçe kuşundan ne farkı var? Yalnız tüyü yok. O da serçe gibi kanatlı ve uçuyor. Bitkiyle besleniyor, serçe gibi huysuz, serçe gibi asabi. Yediği şeyleri itina ile seçiyor ve temiz şeyler yiyor. Hicaz, Asir, Yemen ve Afrika Araplarının başlıca gıdası çekirgedir. Bedeviler sağlamlık ve zindeliklerini yedikleri çekirgelere borçludur. Çekirge her iklimde yenebilir. Yenmesi sünneti seniyedir. Hal böyleyken Fahrettin Paşa bir yandan da planlı olarak tüketimi azaltmaktaydı. dokuz Ekim bin dokuz yüz on sekizden itibaren haftada üç gün ekmek yerine yüz gram peksimet verilmesi kararlaştırılmıştı. Sağlık durumunun da yiyecek durumundan pek farkı yoktu. Beslenme yetersizliği, sıcaklık, Su ve temizlik eksikliğinden hastalıklar artmaktaydı. Askerler de genellikle tifo, humma, böbrek hastalığı, sıtma ve ishal gibi hastalıklar görülüyordu. Fahrettin Paşa ve askerleri bir yandan düşmanla, diğer yandan açlık ve hastalıklarla boğuşurken Osmanlı kuvvetleri Kanal Harekatı'nda başarısız olmuş, Filistin elden çıkmış ve Medine ile en yakın Osmanlı Birliği arasında bin üç yüz kilometre mesafe oluşmuştu. Ardından alınan mağlubiyetler neticesinde Osmanlı Devleti İtilaf devletleriyle mütareke yapmak istemiş ve tarihin en ağır şartlarını içeren Mondros Mütarekesi imzalanmak zorunda kalmıştı. Türk heyeti görüşmeler sırasında Hicaz bölgesindeki kuvvetlerin çekilmesini teklif etseler de İngilizler bunu kabul etmeyerek ileride çıkabilecek bir savaşta bu birliklerin kullanılmaması için en yakın itilaf güçlerine teslim olmalarını istemişlerdi. Anlaşmanın şartları aynı gün Fahrettin Paşa'ya bildirildi. Ancak Paşa bu haberin duyulmasını istemediği için bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinden itibaren mütareke akledildiğinden umum cephelerde tatili muhasamat edilmiştir şeklinde açıklayacaktı. Verilen teslim olma emirlerini dikkate almayan Fahrettin Paşa'ya Ahmet İzzet Paşa anlaşma şartlarına uymasını bildirerek emir tekrarı yapsa da Fahrettin Paşa aldığı telgrafları almamış gibi davranarak teslim olmayı kabul etmiyordu. İngiltere'nin tehditleri ve İstanbul hükümetinin gönderdiği telgraflar, emirler Medine'nin teslimi için yeterli olmamıştı. Ardından gönderilen elçilik heyetlerinin etkisiyle Fahrettin Paşa teslim olmayı düşünmese de ikmal yetersizliği ve hastalıklar yorgun düşen askerler arasında muhalefet oluşturmaya başlamıştı. Fahrettin Paşa İngiliz ve Arap kuşatmasına aylarca dirense de İstanbul hükümeti Haydar Molla'yı İngiliz zırhlısıyla Medine'ye gönderip teslim olma talebini tekrar iletmesi üzerine Fahrettin Paşa ben peygamberimizin mezarını bunlara bırakmam diyerek tekrar reddedecekti. Yaşanan durumların üzerine yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on sekizde muhalifler bir toplantı yaparak paşaya karşı isyan planlarını yaptılar. Muhalefetin başını çeken Erkan-ı Harbiye Reis Vekili Emin Bey'di. Kumandana karşı muhalefet Yüzbaşı Ziya Bey'in Medine'ye gelmesiyle hızlandı. Fahrettin Paşa'nın yanında bulunan Naci Bey, Ziya Bey'in gelişini kalenin içine zehirli bir mikrop girdi diye tasvir edecekti. İsyana kalkışanlar başta Emin Bey olmak üzere elli ikinci Alay'a bağlı ikinci bölükle birlikte Biri Derviş'teki Emir Ali karargahına sığındılar. Kaçarken arkalarından ateş edilmesin diye de makinalı tüfekleri ve topları ateş edemez hale getirdiler. Arapları oldukça cesaretlendiren bu hadiseyi öğrenen Fahrettin Paşa çok üzülmüştü.
ve boşalan siperlere yeni birlikleri sevk etti. Faaliyetlerine bir dervişte devam eden Emin Bey, İstanbul'dan yeni bir heyetin gelmesiyle burada İngiliz yüzbaşısı Garland ile teslim görüşmeleri yaptıktan sonra yedi Ocak bin dokuz yüz on dokuzda şartname imzalandı. kırk sekiz saat içerisinde paşanın teslimi isteniyordu. Durumu değerlendiren Ali Necip Bey ve yanındakiler paşayı nasıl teslim edeceklerine karar verdi. Teslim taraftarları ne pahasına olursa olsun paşayı teslim edeceklerdi. Yanlarına paşayı bağlamak için ip, gözleri için kum ve kül alarak şehir içinde de bir takım tedbirler aldıktan sonra ertesi sabah önce paşanın mahiyetindekileri etkisiz hale getirdiler. Ardından daha henüz kalkmış olan Fahrettin Paşa'ya Ali Necip Bey vazifesini hakkıyla yaptığını, kadere boyun eğilmesi gerektiğini söyleyerek teslimini istedi. Fahrettin Paşa bunu kabul etmeyince üzerine atılarak onu yakalayıp tutukladılar. Bunun üzerine Fahrettin Paşa kılıcını düşmana teslim etmeyeceğini söyleyerek peygamberin mezarına bıraktı ve on Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Medine'den ayrıldı. on üç Ocak'ta Emir Abdullah'ın Medine'ye girmesiyle Türk'ün dört yüz senedir yönettiği Hicaz bölgesi elden çıkmış, üç yıldır devam eden müdafaa da sona ermiş oldu. yirmi yedi Ocak'ta savaş esiri olarak Mısır'a gönderilen Fahrettin Paşa beş Ağustos bin dokuz yüz on dokuzda Malta'ya sürgün edildi. Malta'daki sürgünden kurtulduktan sonra milli mücadeleye destek vermek için Anadolu'ya geldi ve hizmetlerine devam etti. İnanmışlığın ve adanmışlığın abidesi Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa.